Baba Torik.
Herkese merhabalar. Ee, Bundesliga'da dördüncü hafta mücadelesinde Nurnberg Eintracht Frankfurt'ta oynayacak. Ee, Nurnberg şu an ligde yedi puana ulaşmış takımlardan biri. Gerçekten çok iyi bir başlangıç, başlangıç yaptı lige. Ee, deplasmanlarda altı puan topladı. İki maçta da galip e, geldiler. E, kendi sahalarında ise e, Dortmund karşısında bir bir berabere kaldılar. Ki o maçta gerçekten çok iyi bir futbol oynadılar. Yani ben çok beğendim o maçta Nürnberg'i. Dortmund gibi bir takıma karşı hiç geride kalmadılar. E, galip de gelebilecekleri bir maçtı. Güzel bir futbol sergiledi Nurnberg takımı. E, geçtiğimiz hafta ise Mönchengladbach deplasmanında üç ikilik bir galibiyet aldılar. E, bu da zor bir maç oldu aslında. Hani iki tarafı da e, giden bir maçtı. Hani Mönchengladbach da kazanabilirdi ama e, Nurnberg kazanmayı bildi diyebiliriz. E, özellikle hani oyuncuları çok formda. Özellikle Mark e, özellikle Mark çok iyi bir oyuncu, kanatta oynayan oyuncu. E, yani ben son üç haftada da beğendiğim e, Bundesliga, Bundesliga'daki oyunculardan biri Mark. E, rakibe bakacak olursak Frankfurt e, bu sezon lige tekrardan çıktı ve çok iyi bir başlangıç yaptı. Şu an üçte üç yaptılar Bayern Münih'le birlikte. dokuz puanları var. E, Frankfurt hakkında söyleyebileceğim şey, hani çok kolay gol atıyorlar. Yani bol gol bulan bir ekip Frankfurt takımı. E, bunu son hani son maçta da gördük. üç iki galip geldiler. Özellikle hani oynadığı üç maçta da hani ligin kalburüstü takımları oynadılar ve galip gelmeyi bildiler. Hoffenheim olsun, Hamburg olsun, Leverkusen olsun, hepsi hani ligin e, iyi denilecek takımları ve bunlar bunları yenmeyi başardı Frankfurt. Onlar da hani e, iyi bir görüntü sergilediler bu üç haftada. E, maçın e, yorumuna gelecek olursak hani bu maçta ne oynayabiliriz? Benim bu maçtaki fikrim hani ev sahibi olma avantajıyla Nurnberg olacak. E, hani iki takım da gol buluyorlar. E, rahat gol buluyorlar. E, alternatif olaraksa ben bu maçta hani gollü maç bekliyorum. O yüzden de dört altı gol aralığını önereceğim. Ama e, taraf bahsinde benim e, sizlere önerim maç sonucu bir olacak. E, bu maçla ilgili ilk tercihim de yine maç sonucu bir olacak.
Baba Torik.